Bir haftalık bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomda soğutucu fan nasıl yapılır? En basit, ucuz yollu şekilde, ucuz yöntemlerle bunu konu alan kısa bir video hazırladım sizler için. Ben bu soğutucu fanı, yani kapı tozluğu diye geçen, aslında süpürgelik diye geçen böyle bir elimde bir malzeme vardı alüminyumdan. Bunun ölçüsü de şu şekilde göstereyim. Bu aşağıdakinin kesilmiş hali, yani bu uzun parçayı almam gerekiyordu. Akvaryum çünkü 70 santim uzunluğunda. Bunun en genişliği 10 santim. Eni 10 santim. Ben böyle bir parçaya toplam 4 tane fan kullandım. Fanları da göstereyim. Kutusunu göstereyim özellikle. Bu fan, şöyle biraz daha yakınlaştırayım. 60-60 15 milim, yani 6 santim 6 santim ve 1,5 santim genişliğinde olan bir fan. 12 voltla çalışır. 0,11 amper. Çok sessiz bir fandır. Markasının bu olması şart değildir. Bu ölçülerde <clears throat> ve bu amperde özellikle size tavsiyem kalınlık, yani şurada yazan 1,5 15 milim yazıyor ya. Yani bu kalınlıkta alırsanız daha iyi olur. Çünkü daha kalınları biraz daha sesli oluyor. Bu gayet sessiz. Oda ortamında rahatsız etmeyecek bir fandır. Ben memnun kaldım. Çalıştırdım bunu, kurdum. Sizler için tekrardan ufaktan bir parçaladım bu fanı. Sizler de görün diye. Çok detayına inmeden şöyle anlatayım. Öncelikle bu fanı yapmadan önce bu alüminyum toplamda 70 santimlik akvaryumu 65 santimlik bir tozluktan yaptım. Bu tozluk diye geçiyor. Kapı aralarında koyulan tozluk. Dediğim gibi 65 santim 10 santim. Burada gördüğünüz yerlere parçanın orijinali bu şekilde. Burada gördüğünüz şu delikleri böyle bir şarjlıyla ucuna punch takarak, punch derseniz bulabilirsiniz zaten. Şarjlı ucu punch diye geçer. Punch'la deldim. Yaklaşık delikleri de 6,5 santim delmişim. 6,5 santim delikler açtım. Amaç doğal olarak yukarıdan hava sirkülasyonu sağlayıp aşağı vermek. Ki zaten yanlardan da alacaktır ama ben yine de yukarıdan da alsın istedim. 4 fana 4 delik açtım. Bunları uygularken, soğutucu fanları uygularken, daha doğrusu monteleme etmeden önce vida kullandım. Yapıştırmanızı tavsiye etmem. Silikon vesaire. Zamanla düşebilir, sağlıklı olmaz. Zaten soğutucu fanın kendinde şöyle delikleri var arkadaşlar. Şu şekilde 4 tane deliği var. Ben ikisini kullandım. Her yeri delik deşik etmek istemedim. 2 delik yeterli.
Bunlara bu videoda biraz ölçüyü biraz fazla göstermem gerekiyor. Çünkü bunlar milimetrik olmasa da ölçü gereklidir. 4 santim uzunluğunda vida kullandım. Şu vidadan yıldız girişli. Yaklaşık da 4 santim uzunluğunda vidaya 2,5 milimlik 4'e 2,5'luk vida kullanmışım. Bu şekilde. Somunlar da zaten bu hırdavatçılarda olur. Buna uyumlu bir somun kullanırsanız daha iyi olur. Daha doğrusu kullanmanız gerekir. Daha iyi olur değil. O şekilde zaten size verirler somunları. Bu somun ve vidaları fazla fazla almaya özen gösterin. Çünkü sayılarınız tutmayabilir. Yani evdeki hesap çarşıya uymayabilir. En azından 5'er 10'ar tane fazla alın. Zaten çok büyük meblağ bir şey değil. 3-5 liralık şeyler bunlar. Bunları şu delikleri açmadan önce altılık tığıyla deldim. Şu tığıyla deldim. Şarjın ucuna takıp altılık tığıyla deliyorsunuz. Bunları delmeden önce bir kurşun kalemle bunu aynı şekilde yerine koyuyorsunuz. Koyduktan sonra bu vidaları saymayalım arkadaşlar. Şöyle ters çevireyim hatta. Diyelim şöyle yerleştirdiniz. Şu şekilde. Şöyle bir kalemle alttan sadece yerlerini belirtiyorsunuz. Delmeden önce bu deliklere. Delik açmak için daha doğrusu. Şu şekilde yerlerini belirtiyorsunuz. Daha sonrasında şunu bir düzelteyim ben. Daha sonra delikleri açıp vidaları sallıyoruz içlerinden. Arka tarafından da somunla sabitleyeceğiz. Birazdan onu da göstereceğim. Toplam 4 fan aynı şekilde uyguladım. 4 delik. Bütün delikler eşit şekilde. Şu deliği de göstereceğim size. Bu da fanın kablosu doğal olaraktan. Kablo çıkışında ekstra yan her fanda toplam 3 delik var. Bir de punchla deldiğim geniş deliğimiz var. Yukarıdan hava sirkülasyonu için. Şöyle daha yakın göstereyim. Şu vida delikleri, bu da fanın kablo deliği. Bu şekilde eminim öğretici oluyordur. Yani net, sade ve şekilde anlatmaya çalışıyorum sizlere. Diğer kullandığım malzeme böyle bir alüminyum led, yani ledlere kullanılan alüminyum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bunun ölçüsünü de göstereyim. Bu da 1,5 santim eninde. Bu 65 santim kasaya da ne kadar kullanmışım? 60 santimlik, ortalama 60 santimlik profil kullanmışım, led profili. Çok uzun olmasına gerek yok. Bunun amacı, kullanım amacı sadece arkasına bağladığım, birazdan onu göstereceğim. Arkadan geçirdiğim kabloları yok etmek, yani görüntü kirliliğini kaldırmak.
Bunun bağlantısını bu dijital termometredir. Bunun bağlantısı YouTube sayfalarında var. Yani YouTube'da var. Dijital termometre bağlantısı nasıl yapılır diye yazarsanız kesin çıkacaktır. Bunun bağlantısı biraz uzun sürdüğü için ben bunun bağlantısını söküp bu videoda anlatmak istemedim. Bununla ilgili videolar, birçok video var. Oradan takip edip yani o videoları izleyip çok kolay bir şekilde bağlantısını sağlayabilirsiniz. Yaklaşık bu da fiyatlara zaten geleceğim. Ne kadara mal ettiğimi videonun sonuna doğru. Bu da düşük maliyetli bir şeydir. Bunu da bu profile L demirle tutturdum. Elimde L demir vardı. Yani tamamen eldeki imkanlarla yapmış olduğum bir şey bu. L demirle, silikonla bunu sırtına yapıştırdım. Bu şekilde sabitledim. Şimdi ben bu söktüğüm fanı sabitleyeyim önce. Daha sonrasında arka kısma geçeceğim. Sonrasında tamamen toplayıp bunu akvaryum üzerinde nasıl çalıştığını göreceğiz. Bu şöyle bir şeyle çalışıyor ayrıca. Çalışma derken 1 amper şu an bu, evet, 1 amperlik bir trafo yeterli. Şöyle altta yazıyor zaten 1 amper 4 fana yeterli. Çünkü 0.11 amperle çalışıyor. Yani 4 ile çarpsak 0.5 anca ediyor amper gücü. 1 amperlik trafo yeterli, işinizi görür. Şimdi diyeceksiniz benim akvaryum 1 metrelik, yani kaç tane fan kullanayım ya da 50 santimlik. Dostlar benim akvaryumum 70 santim, dediğim gibi 4 fan kullanıyorum. Her fan arasında yaklaşık 9-10 santimlik bir boşluk var. Ona göre siz de sayınızı, fan sayınızı artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Benim kullandığım 4 fanlı. Yazın yani daha şu an kendi kendini startını veremedi. Çünkü havalar hala soğuk. Yani 27 derecelere ev ortamı, Kayseri'de yaşıyorum. 27 derecelerin üzerine görecek ki ondan sonra fan kendini açmaya başlayacak. Ama biz manuel olarak elle bu şekilde fanı ısıtıp, pardon termometreyi ısıtıp şu şekilde bu ısı aldığı yer, yani soğuduğu ya da ısındığını gösteren aparatı burası. Bu termometrenin bağlantısı yani. Şöyle göstereyim. Bunu akvaryum içine sallıyorsunuz. Buradan ısındığı ya da soğuduğu zaman kendini algılıyor. O dereceye çıkartıyor. Benim şu an bu dijital termometrem 30 dereceye ayarlı. Tabii ben bunu düşüreceğim yaza doğru. Şu an hiçbir çalışma olmadığı için üzerinde çalışmıyorum. Sadece şu an bağlantı nasıl yapılıyor, hangi aparatları kullandım onları gösteriyorum. Bu termometre ayarlarını da dediğim gibi YouTube videolarında görebilirsiniz. Ayarlaması çok basit, pratik bir cihazdır. Güzel yani. Şimdi Bu soğutucu fanı, söktüğüm soğutucu fanı öncelikle buraya bir sabitlemem gerekiyor. Biraz önce dediğim kablo kirliliği bu. Bu dört delikten çıkan kablolar artı ve eksileri birbirine bağlıyorsunuz. Sonra tek kabloyla dördünü bir tek kabloya düşürüp o da dijital termometreye giriyor. Bakın bu alttaki yerlerden. Daha yakın göstereceğim. Şu montelemesini bitireyim ben. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Tamamen bilgi verme amaçlı çekiyorum videoları. Evet. Bu işlem de tamam sayılır. Şunları da bir kontrol edeyim. Çok güzel. Şimdi bu deliklerin dışında tamamen mantığımla yürüdüm ben bu soğutucu fanı yaparken. Hani delik açma şeyler falan alüminyumla. Şu iki fanın ortasından, tam ortasından iki tane delik açtım ben. Şöyle göstereyim. Delikleri görüyorsunuz. Birinin tam ortasına denk geldi, birinin bu kısma denk geldi mecburen. Böyle bir delik açtım. Daha sonrasında aynı hizada bu LED profile delik açtım. İkisinin delik hizaları aynı. Bu şekilde. Bunu da kalemle, yani ufak bir hesaplamayla aynı denk getirebilirsiniz. Şu şekilde bu kabloyu, bu kabloların tamamını bunun içerisine toplayacağım. Çok kolay. Öncelikle şu jack girişli bağlantıyı yaparsanız daha iyi olur sizler için. Şunun bağlantısını yapayım ben önce. Şimdi toplamaya başlıyoruz. Zaten elektrik bandıyla hepsi bağlı şekilde, fazla özenmeden bu işlemde şu şekilde içine veriyoruz. Alttaki profilin, yani delmiş olduğum şeyi görüyorum ben şu an yukarıdan. Şuradan baktım mı denk getirdim. Kabloları toparladım. Çok güzel. Bunu sizler için bozdum. Hatta şuradaki silikon da çıktı. Onu yapıştırırım, o kolay. Sıkıntı değil. Sadece bu kablo toplama işlemi biraz sıkıcı. Zaten bir defa topluyorsunuz. Bir daha ellemiyorsunuz. Şimdi burayı sabit tutuyoruz. Hafiften çeviriyoruz.
Şuradaki deliği bir daha görmem lazım benim. Evet. İlk başta bir tarafı tutturursanız sizler için daha iyi olur. Bunun için de yine böyle bir vida kullanıyorum. Buradan atıyorum. Alttan verdiğim zaman yukarıdan çıktı vidamız. Yine bir somunla bir tarafını tutturdum. Çok sıkmayın ilk etapta. Çünkü sonradan ayarlaması daha zor oluyor. Şu termometrenin yani ısı algıladığı, soğuttuğu ya da ısıttığını algılatan şey bu kablodur. Bunu da görüntü kirliliği olmaması için bunu da alttan veriyorum. Bunun altından. Şu yan kısımdan, yani şu taraftan akvaryumun içerisine vereceğim. Birazdan görürsünüz siz de zaten. Akvaryum uyguladığım zaman. Kameramı sabitleyelim şöyle. Evet. Bu bağlantıyı da sağladıktan sonra biraz daha sıkacağım bunu. Şimdi diğer açtığım delikten kabloyu vereceğim. Pardon, vidayı sallayacağım. Şu şekilde. Yine somunuyla bağlantısını sağlayıp hafiften sıkmaya başlıyorum. Arkaları kontrol ettim. Kablo kaçağımız var mı? Yok. Şurada bir tane siyahlık gördüm. Onu da verdik. Elinizle de sıkabilirsiniz. Daha sonrasında tornavida kullanırsınız zaten. İlk bağlantısında. Dediğim gibi buna böyle bir L demir kullanmıştım. Sırtına yani LED profilini L demirin arkasına yapıştırdım. Diğer ön yüzüne de hafiften silikon sıkacağım şimdi. Onu da tutturacağım. L demir şart değil. Siz başka bir kafanızda fikir olan bir şey olursa, bir aparat olursa onunla da yapıştırabilirsiniz. Alttan yapıştırmayın. Sırttan yapıştırın size tavsiyem. Şöyle hafif bir silikonla. Fazla oynatmadığınız için bunu yerinden soğutucu fana böyle çıkmalar falan olmaz. Ufak tutturmalar yeterlidir. Bu şekilde görüntüyü kapatmış oluyoruz. Elim silikon oldu arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi yukarıdaki profili tamamen sıkmaya geldi. Son kontroller.
Arkadaki somunu elinizle tutup tornavidayla sıkarsanız yeterli. Farklı bir anahtara gerek yok. Evet. Bu silikonu sıkma işleminden sonra yaparsanız daha iyi olur. Ben bir hata ettim. Şimdi yaptım ama tuttu galiba. Yani tutmadı ama böyle olur yani. Sıkma işlemi bittikten sonra bu silikon işlemini uygulayın. Çünkü ters düz ediyoruz. Doğal olaraktan silikon kurumadığı için bırakıyor kendini. En son işlem silikonu yapın. Şunu bir daha tutturalım. Evet. Gayet güzel oldu gibi. Buna isteğe bağlı olarak, yani hayal gücünüzü geliştirerek buralara böyle led, yani fanların içerisine alttan led de yapabilirsiniz. Ya da bu sırtına led de yapabilirsiniz. Artık o sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben sadece amacım soğutmak. Şimdi bunu akvaryum üzerine uygulayacağım. Şu an videoyu durduracağım. Akvaryum üzerine koyduktan sonra, hatta durdurmayın videoyu. Direkt çekerek koyarım. <clears throat> Şu şekilde aldım. Şimdi arkadaşlar bu power led'lerin olduğu kasalar. Ben bu kasaların tam ortasına göre uyarladım. Bu kasalar 65 santim. Bu profil de tam 65 santim. Profil diyorum, tozluk 65 santim. Ona göre kestirdim. Güzel bir görüntü olsun, uyumlu olsun diye. Tam bu ikisinin arasına koyacağım. Şöyle trafosunu yere atayım. Çok basit. Şimdi diyeceksiniz ki benim böyle bir hani armatür falan yok, böyle bir kasa yok, böyle bir imkan yok. Ne yapabilirim? O da çok kolay. Buralardan aynı deliklerden 4 tane, yani 2 buraya, 1 buraya, 1 buraya, 1 buraya, 1 buraya, birer tane de 1 buraya, 1 buraya delik açıp tavana askı yapabilirsiniz. Asabilirsiniz. Şu kameramı bir ayarlayayım.
Evet. Tavana asabilirsiniz bu soğutucu fanı. Öyle de çok güzel olur. Ama benim böyle bir yani LED kasalar olduğu için hiç gerek duymadım. Şöyle alttan da göstereyim. Fanları görüyorsunuz. 4 tane. Direkt su üstüne bakıyor. Bu fanlar çok sağlamdır. Isıdan, pardon, nemden ve sudan etkilenmezler kolay kolay. 12 voltta çalıştığı için elektriksel şeyleri de olmaz. Sıkıntısı yani elektrik çarpma gibi olaylar da olmaz. Şu biraz önce bahsettiğim termometrenin kablosunun ucu. Bu profilin içerisinden aldım. Direkt buradan salladım. Birazdan fişini takıyorum şimdi. Şu şekilde de takayım hatta. Şuradan geçireyim. Evet. Fişimizi taktık. Şu an akvaryumun ısısı 22 derece arkadaşlar. Bu kendi orijinalinde 30 dereceye ayarlı olarak gelir. Yani 30 derecede startı verir fanlar. Bunu siz isteğe bağlı 26, 25, 24 dereceye kadar ayarlayabilirsiniz. Ayarladıktan sonra diyelim 26 derece ayarladınız. Akvaryumun ısısı 28 derece. 28 dereceden 26 dereceye düşürene kadar fanlar çalışacaktır. 4 fanda. Birazdan çalıştıracağım bu fanları zaten. Sesini özellikle size dinleteceğim. Merak edeceğiniz şeylerden biri sestir. Eminim. Çünkü ev ortamında fan sesi çok rahatsız edici bir şeydir. Onun sesini de size sadece ben de susarak sesini dinleteceğim fanların. Şu şekilde şu yöntemle çalışır. Şu an benim elim sıcak. Şu şöyle tutuyorum. Isının arttığını göreceksiniz. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. 28, 29, 30. Şu an açtı fanlar. Susuyorum ben. Hoparlörü yaklaştırayım hatta biraz daha şey kısmını. 30 derecede şu an. Bakın düşmeye başlıyor şu an. Suyun içerisine attım. Şöyle. Ve kesti. Bu şekilde bu mantıkla çalışıyor. Bir de şöyle hafif fanları kaldırarak göstereyim çalışmasını. Önce bir startı verdirelim. Yine 30 dereceye getireyim elimle. Şu an açtığı zaman zaten kırmızı lamba yanar. Şu kenarında, derecenin yanında.
Şu an fanlarımız çalışıyor. Gayet de güzel üflüyor. Elektrik sarfiyatı neredeyse hiç olmayacak kadar düşüktür. Çünkü 12 volt ve 0.11 amperle çalışan her bir fan var burada. Hiçbir elektrik sarfiyatı olmaz. 24 saat çalışsa bile elektrik sarfiyatı çok düşüktür. Bu şekilde dostlar. Eminim bilgilendirici olmuştur. Yani elimden gelen budur. Sizler dediğim gibi hayal gücünüzle daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Ben eldeki imkanlarla yaptım bunu. Sizler farklı şeylerle yapabilirsiniz. Daha güzelini de yapabilirsiniz belki. Bu şekilde dostlar video. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler. Hoşça kalın. Arkadaşlar yayını kapattıktan sonra aklıma geldi. Ben bu yaptığım soğutucu fanın fiyatından hiç bahsetmedim. Yani ne kadara mal ettiğimden. Onu da hızlıca söyleyip videoyu sonlandırıyorum hemen. 4 fan kullandım. 65 santim ölçüde. <clears throat> 30 liradan toplam 120 lira. 40 lira trafoya gitti. 1 amperlik trafo kullandım. 50 lira şu ortada görmüş olduğunuz termostat. Daha ileri var. 100 lira olanlar da var. Ben bunu kullandım. 10 lirada bu vidası, somunu, ıvırı zıvırı yani kablosu 10 lirada ona gitti ve totalde toplam 270 liraya mal ettim. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.